Kolay gelsin. Ya, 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 ya. İnsan. Yaşa Kadri. Yaşa Kadri. Tamam. Asla dede. Dede asla dede asla. Yaşa gibi. Yaşa. Yaşa yaşa. Barış barış. Ada.
Dede.
Gelsin buraya kimin arası kolay gelsin. Tamam. Küçük Kanada acı kabadı. Antalya.
Sağ olun çocuklar, gelen önce tam on dakika. Kaç lira? Kaç lira? Ay çocuktan iki yüz lira para var. Gene on beş Abi.
Küçük annesi gene acı kaba. Acı kaba.
Gelin buraya. Sağ olun, var olun. Tam beş dakika bekleyin çocuklar, gelen hocanız. Şimdi var mı yok mu gidelim masalardan, daha çabuk olsun. Maral patron. Wie geht's? Heute die Sonne, das ist gut. Yavaş kardeşim. Görmedik paralar. Yerlerin kovacağım beş euro. beş lira barına. Buyur kardeşim. Videocu çok uzak kaldı. Enişte. Buyur. Ya. Misafirler Necva kocasından gelsinler. Teorayı zalaya. Kız tarafından bir güzel misafirlerden gelemişler Teorayı bir köçek oynamışsın çocuklar.
Şekbale gelsin. Papeda gelsin.
Bu tarz Melisa, o güzeldir ya. Bu tarz Melisa, o güzeldir ya.
Kız tarafı, kız tarafı.
Ona yakışır oynamasında. Gidi da ta ta, gidi da ta ta ta, gidi da ta ta, gidi da ta ta ta. Bu tarz Melisa. Hadi yeni türkümüz gelsin. Paralarım var var, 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 var. Altınlarım var var, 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 var. Güzel gelinim var var, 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 var. Kaynanası var var, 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 var. Burçinler var var, tabii bir mayna. Burçinler zlati, tabii kuparatli.
Gelinin güzelini yaparım.
Burçinler var var, tabii bir mayna.
Sağ olsun, tabii
Ne güzel uşak, kimin bu uşak? En güzel uşak, kimin bu uşak? Ne güzel uşak, kimin bu uşak? Hadi bakalım, gözlükle bulun. Kimin bu uşak? En güzel uşak, kimin bu uşak? En güzel uşak, kimin bu uşak? Oo. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Şimdi arkadaşlar, misafirler, kız tarafı, buraya isterseniz yanınıza gidin, gelin burayı, kamera alacak, oynamak olacak. Sıraya misafirler gelsinler. Benim yanımda bulunuyor kızın babası. Böyle gibisin, kaynatası, tamam.
Dön kadar kameraya doğru dön.
Benim yanımda bulunuyor İsmail abi. Beş lira bağrına vereyim, beş lira kofarcıya, iki lira bilirciye, beş lira müzikantlara. Başını toplamadım. yirmi euro. kırk, altmış, seksen, yüz. Bir türkü kızım kızım, güzel kızım. Ama tane yapın arkadaş, bu bizim adam.
Kızım kızım nazlı da kızım, kızım kızım pırlanta kızım, babasının en güzel kızı, babasının Çok nazlı kızım, kızım kızım, nazlı da kızım, kızım kızım, pırlanta kızım, anasının en güzel kızı, babasının en güzel kızı. Hadi be güzel, hadi be şeker, seni de göre hep seni seçer. Hadi be güzel, hadi be şeker, seni de göre hep seni seçer. Seni stop.
Stop. Paralar yüz euro. yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz euro. Misafirler terk eder, hepsi kalkaymışlar, Sevin Hanım gece oynama, gene kızım kızım.
Kızım kızım, nazlı da kızım, kızım kızım, pırlanta kızım, anasının en güzel kızı, babasının en özel kızı, kızım kızım. Solo, solo güvenliği çalıntı hepsi yerine almışlar. Çocuklar, güvenliği çalıntı hepsi yerine alsınlar. Anasının en nazlı kızı, adı be güzel, adı be şeker, seni de görer, hep seni seçer. Adı be güzel, adı be şeker, seni de görer, hep seni seçer. Senin kara gözlerin peşime çıktı.
Stop. Zaten paralar iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz seksen, üç yüz euro. Svatka. Bir göçek havası svatka öyleymiş.
Geçince.
Stop.
Çel, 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 bak. Misafirler Çelenova'dan kalkaymışlar, seven gelemiş oynasınlar. Kemal'la Yusuf, misafirler gelsin.
Baki.
Çal göçek havası.
Kaşı güzel, saçı güzel, kendi güzel, oynuyor be. Kaşı güzel, saçı güzel, kendi güzel, oynuyor be. Aman aman, aman aman, aman aman, aman aman, aman aman, aman aman,
Para, çok. Paralar üç yüz euro, üç yüz yirmi, üç yüz kırk, üç yüz elli euro satılan, sağ olsun, var olsun, devam et keçi.
Üzerini üzerini ben bakayım, herkes görsün farkındayım. En güzelini ben alayım, bütün düşmanlar güzelimize baksın. Haydi.
Sağ ol Suat. Benim yanımda bulunuyor kızın amcası. Metin Çocuk kaynatası. <laughs> Onlar iki fırsat kalmışlar be. Hatırlıyor musun? Aha. İki lira varlara, iki lira kopacıya, iki lira villacıya. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Aha. Çocuğunla gelini çocuğu, gelini gelsin buraya.
Hadi Allah razı olsun. Kim bu uşak, ne güzel uşak, kim bu uşak, ne güzel uşak, kim bu uşak, çok güzel uşak, kim bu uşak, çok güzel uşak, kim bu uşak, ne güzel uşak, kim bu uşak, ne güzel uşak, Kim bu uşak, çok güzel uşak. Kim bu uşak, çok güzel uşak. Kim bu uşak, ne güzel uşak. Kim bu uşak, ne güzel uşak. Kim bu uşak, çok güzel uşak. Kim bu uşak, bizim çocuk. Kim bu uşak, ne güzel uşak. Kim bu uşak, ne güzel uşak. Kim bu uşak, çok güzel uşak. Kim bu uşak, çok güzel uşak.
Paralar yüz yirmi. Muzika çalın siz, muzika köşeye çalın.